Selamun Aleyküm. Bugün Cuma günü 10 Ekim 2025. AYED Derneği Gazze'li. Bu zor şartlarda aç kalan yerinden edilmiş insanları doyurmak bizim günlük görevimizdir. Gazze'de ateşkes başladı. Ama insanlara ihtiyacın çok büyük. Bu yüzden un çuvalları dağıtıyoruz. Gazze'li kardeşlerimizden yanında olmaya devam edeceğiz. Rabbim hayırlı sahiplerinden razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz.
Bir seher vaktinde şafakla geleceğiz, gün bugün, ötesi yok gün bugün, durmak yok. Bir seher vaktinde şafakla geleceğiz, gün bugün, ötesi yok gün bugün, durmak yok.
Rabbin müjdesi bizleri bekler, zalim yüreği korkudan titrer. Susmazsa eğer söz veren erler, aksakta kitler. Rabbin müjdesi bizleri bekler, zalim yüreği korkudan titrer. Susmazsa eğer söz veren erler, aksakta kitler.
Bir seher vaktinde
zaferle müjde bu.
geleceğiz, Dönmek yok
yatakta, ölmek yok.
Bir seher vaktinde zaferle geleceğiz, müjde bu. Dönmek yok yatakta, ölmek yok.